Sikerim bak seninle.
Ben demedim oğlum, chat demişti.
Hayır canım.
Vallahi chat demişti. Sen harbi sen artık chat'e falan da sövmeye başladın he.
Hayır be, chat'e niye söveyim kardeşlerim, onlar hepsi benim. Ailem onlar benim.
Dur dur.
Bak bize bak. İyi bak.
O ne lan?
O ne lan?
Sen bu eti yiyecek misin moruk? Kim? Sakız Reis. Türkmüşün de sövemiyorsa. Oğlum bir şey yok. Yemiyor. Pişmiş o.
Ya niye pişmiş et diyorum? Bak ben de getirdim. Çiğ et getirdim. Bugün beraber yiyecektik. Sen niye pişmiş yiyorsun ki? Boşuna getirdin
Sen şimdi onu mu yiyeceksin moruk?
bari bunu.
Yok, yemeyeceğim. Sesi fullleyin. Sesi fullleyin. Kardeşlerim. Cem Yılmaz Elite Plus X X Max Pro out. Ata Demirer out. Şahan Gökbakar out. Aklınıza gelen tüm komedyenleri unutun ve sesi fullleyin. Çünkü mizan Burak Etçi'ye mizahın babası diyorlar. Çünkü mizahın anasını sikti. Evet. Buraya fokuslanın ve mizah geliyor şimdi. İyi izleyin.
Arkadaşımız videonun altına suya su koyunca tadı su oluyormuş dene demiş. Ben inanmadım ama deneyelim. Şimdi bunda su var, bunda da su var. Normal su kokuyor. Şimdi bundan biraz koyuyorum. Buna bakalım tadı su olacak mı yine? Koydum. Tadına bakıyorum. Yalan, bundan karpuz tadı geliyor.
Bu kadar.
Hay
Okuyabilir okuyabilir
Oğlum ben bence çok iyi.
Sakin ol abi.
Bence çok iyi bu arada.
Bak bana kanka diyeceksin. Başkalarına kanka demeyeceksin.
Keşke Türk olmasa ya.
Ben yayına yeni baktım.
Yeni bir klavye lazım.
Şimdi bundan biraz koyuyorum. Buna bakalım tadı su olacak mı yine? Koydum. Tadına bakıyorum.
Adam. Beyin hücrelerim oldu ya. Bildiğimi unuttum ya. Allah çarpsın bildiğimi unuttum.
Yalan, bundan karpuz
<laughs> Ananı sikeyim hayallerimle.
tadı geliyor.
Bu kadar hayvanın kesilmesine gerek yok.
Ben buna bir hafta gülerim.
Zaten bütün
Ha sen bütün videoda sen şey misin moruk? Sen ee, TikTok'un Jahrein'i misin? Eleştiri mi yapıyoruz hepsine? Evet.
süpermarketlerde et satılıyor.
Arkadaşlar bu arkadaşımız çok doğru söylüyor. Bütün süpermarkette et var. Oraya nereden geliyor? Bizim köyde yetişiyor. Tarlada yetiştiriyorlar eti. Başka hiçbir yerde yetişmiyorlar.
Seni o kadar insanların arasında seçtiysem sende artistliğin lüzumu yok cici kız.
Dayı nereye girdin?
Bütün aforizmalarımın amına koyuldu şu anda. Götten parmağı yemiş, reseti yemiş, yeni bir teletabi gibi geziyorum amına koyayım. Birazdan güneşe selam vereceğim. Birazdan meditasyon yapacağım, yoga yapacağım amına koyayım ya.
O adam ölmüş galiba abi ya bu arada.
Hayda.
Galiba.
Kesin bilgiyi ver amcık ona göre.
Kesin bilgi abi büyük ihtimal. Çünkü chat de onayladı galiba. Öyle hatırlıyordum. Onlar da öldü falan ya.
Ben kötü bir şey demedim ama, değil mi?
Yok demedim sadece.
Allah rahmet eylesin.
Allah, Allah rahmet eylesin.
eylesin.
Bu arada videoda komikti bu arada.
Evet abi.
Kimin mikrofonuysa sikerim. Bak bak bizim.
Kimin?
Kilo almışım, Allah belamı versin aşkım.
Yeni sanatçısı iyi güzel şarkıları var evet. Oğlum o fırın eldiveni değil mi amına koyayım ya? Değilmiş bot mu? Aa!
Harbi fırın eldiveni gibi.
Fırın eldiveni o. İşte senin gibiler güldüğü için bu amcıklar böyle, yani bu insanlar böyle video çekiyor. Anladın mı?
Hayır düşmesini beklemiyordum öyle.
Yani, Anladın mı? Yani cüm, cümle devrek oldu yani. Sen amcık olan sensin mesela.
Senin gibi amcıklar böyle güldükçe.
Evet, böyle güldükçe bu çocuklar da böyle videolar çekiyor.
evet, Benim gibiler, evet.
Yani bunlar da düşmeli kalkmalı video çekiyor. Mahkemelik oluyor. Az daha mahkemelik. Aynen moruk. Yusuf ve Karagöz sekizinci ay.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Umut iki yüz otuz dört aylık abone olmuş.
Aa, askere gitmiş.
Oğlum bizim askerde bir çocuk vardı. Allah çarpsın ağzıyla beatbox yaparken alay müzikleri yapıyordu. Hem de böyle yapıyordu yani. Evet var bunlar. Bu roman versiyonu. Var var. Askeriyede bir yazıcı var amına koyayım. Bir nöbet tutanlar hazır kıta hazır kıta, bir de bundan koyuyorlar. Her, her koğuşa bir tane fix.
Ya bu ne yapıyor ya?
Beatbox yapıyor.
Enstrüman tek başına.
Körsündür diye okulda dalga geçmişlerdir.
E, göt ne alaka? Aa.
Vurdu mu?
Vurmadı da. Okula peki çorapla mı gidiyorsun abla? Benim dikkatimi o çekti. Çoraplar simsiyah maşallah. Saça bakar mısın? Adeta bir Rönesans tablosu. Eğer Da Vinci yaşasaydı amına koyayım bunu resmetmişti. Bak bunu al böyle N F T olarak sergile. Eğer paranın amına koymazsan adam değilim. Rapunzel'in tamamına koyayım buradan arkadaşlar. Rapunzel falan değil. Eğer ki zamanında bu kardeşimiz o şatodan saçları uzatsaydı Kerem bitmişti. Ay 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 keşke bir kere beni sikseyis o. Bakar mısın? Ne ay? Tamam kanka oldu o amına koyayım. Ne hamur mu yoğuruyorsun?
Eyvah.
Yanlışınız var kardeşlerim.
Şar.
Bunu size doğru olanını editlemek istiyorum. Özledim TikTok'a edit yapmayı.
Ne çıkacak acaba?
Çok özlemişim size edit yapmayı. Azıcık sabredin.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste.
Nasıl ama amına koyayım özlemişiz harbiden edit kısmını he. Ayarlar neredeydi? Evet. Normalize alalım.
Olmadığını nasıl anlayacaksın? Telefonun kamerasını aç. Şeker.
Neymiş moruk ben kaçırdım.
Telefonun kamerasını anlayacaksın. Olup olmadığını nasıl anlayacaksın?
Ne olup olmadığı dayı anlaşıldı.
Dudak tembelliği.
Olup olmadığını nasıl anlayacaksın? Telefonun kamerasını aç.
Evet.
Evet.
Şeker, şerbet, şeftali de.
Şeker, şerbet, şeftali.
Üst dişlerin görünmüyorsa o zaman sende dudak tembelliği var.
Şeker, Ne?
Şeker.
Amına koyayım.
Gözüküyor amına koyayım. Şeker, şerbet, şeftali. Gözüküyor.
Şeker, şerbet, şeftali. Gözüküyor.
Kimsenin dostu değiliz baba. Sıkıntısı olan yüz elli beşi arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigo rigo rigo.
Rico, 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 ay, rico, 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 rico.
Rico, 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 ay, rico.
Sarıl ben gezmiyorken ayık beni arama. Yarın.
Abi iki dakika eliniz kolunuz rahat dursun, kurban olayım ya. Video on beş saniye zaten ya.
Evet, ben gitar çalıyorum. Gitar çalmayı çok severim. Barelo akor çalsana. Yoksa sadece Akdeniz akşamları mı çalabiliyorsun? Hadi. Şarkıyı transpoz et bakalım.
Ne diyorsun ya? Ne diyor? Ne diyor? Seni niye kim seni kim kızdırdı bu kadar?
Ya
Sen bir yere girdin, bir ortama girdin, gitar çalıyorum diye hava attın, sana böyle gitar çalamıyorsun muamelesi mi yapıyorsun? Sen dışlandın mı ya? Moruk Neşet Ertaş sanki kovmuş yanından bunu. Aynen aynen. Niye anlatıyorsun sen ya?
Bekliyorum.
Bu arada cinsiyetçiliğe de hayır moruk, şarkıyı transpoz et falan filan yakışmıyor yani.
Bir laf vardır bilir misin? En çok kıyamadıklarımız kıyar bize diye.
Denize düşen, düşen, havuza düşen.
Mizah. Lan odaya ne oldu ama?
Annem profil resmine benim fotoğrafımı koymuş. Ben de anneme dedim ki ana niye kardeşlerimkini koymadın? Anam dönüp ve bana dedi ki
Eziciye babe kora kelle tennim. Yok de öyle deme.
Onlara nazar değer.
Aga.
Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Felek.
Lat değil vele dişleri. Ne oluyor?
Halimize gülecek gibi.
Bu şey değil mi? Tarık Mengüç'ün küçüklüğü chatten espri çaldı.
Sökün şu
Göte bak mı? Gerçekten burada göte mi baktın Turan ipnesi? Ya göte mi baktın yani? Burada fokus olduğun yer göt müydü sen?
Hangi göt ama abi şimdi?
Moruk bence Reynmen'in tam bir milyon takipçi olduğu haline benziyor saçlar maçlar.
Aa vallahi ben.
Ama onu bizim ağzıma şey sokma ya.
Aa, ama abi bu durdurma dur.
Yerinden gönül sevgili de.
Ne zaman hızlanacak acaba?
Gönül sevgili de.
Arkadaki kız gibiyim yeminle bak pastayı yiyor ya.
Alaka.
Çökecek gibi.
Yalnız kabiliyetli ha. Bak ben küçükken elimi bir kere prize sokmuştum. Aynı bu haller bak. Kur'an çarpsın. Aynı bak. Bak görüyor musun? Bir kere bak. Islak eli prize soktum. Aynı böyleydim. Elif tanışalım mı? Müsakil misin?
Adli işlemler başlatıldı.
Bana dedin ki ben Hollywood'da yaşıyorum, gittim Paris'te çıktım. Bu nasıl bir şey? Buna anlam veremedim. Hani Hollywood'da yaşıyordum? Paris'te senin alakan ne ne?
Aslı'dan sonra rekor bunda bence. Bu çocuk çok cringe.
Net net.
Ay aşkım bu yılanların yanında cüzdanımı açmaya gelmiyor. Ay fermuarı açıyorum ben elimi sokmadan. Gözler...
Bu çocuk Faruk K'ya benziyor dediğimde beni dışladınız burada amına koyayım. Bu çocuk gerçekten azar azar kader bize ne? Faruk K'nın kopyası bu çocuk ya. Benzemiyor mu abi? Herhalde yine benzemiyor, tamam. Bir gün, bir gün ikna edeceğim sizi bunu.
Ay Allah belanızı versin ya.
Bir gün ikna edeceğim size bunu.
Göz dikmişler.
Ulan gerizekalı. Senin bana veremediğin mutluluğu ben tekel bayi.
Biz Vine'dayken arkadaşlar zamanında bize telefon reklamı yaptırıyorlardı. Tamam mı? Telefonu bize veriyorlardı çekmemiz için, reklamını yapmamız için. Sonra o telefonu bizden geri alıyorlardı amına koyayım. Şu an buradaki bira şişesi eşittir bu hikaye. Anladınız mı? Tam olarak bu. Aynen.
Bir de bir şişe birayla buldum. Bu saatten sonra ben kafamı yaşar hayatıma bakarım. Sen de gittiğin yeri mutlu.
Senin için ölürüm dedi. Benim için zaten öldün dedim.
Alfa ya.
Abla ben artık ne zaman göreceğim? Görmek istiyorum. Kardeşim benim, her şeyin bir zamanı var. Sabret, bekle. Elbet sen de bir gün göreceksin. Sana çok güzel bir haberim var.
Gay birası mı? Durduk yere niye gay olduk şimdi amına koyayım ya?
Artık sen de göreceksin. Her şeyin her şeyin en güzelini göreceksin. Gerçekten mi? Evet, hadi gidelim. Kardeşime ben istiyorum. Artık onu görmesini istiyorum. Abla.
Ne zaman bitecek acaba video ya?
Efendim kardeşim. Abla bana neden gözlerini ver?
Ders ders. Teşekkürler.
Abi iki kere iki kaç eder biliyor musun? iki artı iki kaç eder biliyor musun?
Arkadaşlar iki artı iki beş eder.
Arkadaşlar iki artı iki beş eder. Anne.
TikTok'un şöyle bir özelliği var. Bir videoyla taşak geçmeye çalışılıyor ya. O taşak geçilmeye çalışılan video da cringe amına koyayım. Yani TikTok'un en evet bu mu?
Aa,
Aa evet.
Öpeyim mi şey değil miydi?
Öpeyim mi? Hülya abla. Hülya abla.
Aynen,
hatırladım.
Bir daha benim kafama dalga geçme, tamam mı? Anladın mı lan?
Dişi, dişinle de dişine de çarpıştı.
Anladın?
Bu videoyu ne zaman görsem gülüyorum.
AK Parti'nin simgesini gösteriyor. Ben ise şu ampulün yanında aydınlıkta oturacağıma karanlıkta otururum daha iyidir. Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.
<laughs>